Yani, <laughs> yani reklamcı gerçekten Teoman olma. Dövmelerle, ayakkabılarla sen kendini <laughs> kurtarıyorsun.
Biraz kurtarıyorum <laughs> styling'den.
Benim ama yani hiç şansım yok.
Efe Conker'le Keşfet başlıyor.
Birol, hoş geldin podcast'imize.
Hoş bulduk. Teşekkürler Efe. Davetin için de teşekkür ederim sana ve Zuhal'e.
Teşekkür ederiz. Seni tanıyalım.
Birol Özcanlı ben. Reklamcıyım temel olarak. Çünkü hani otuz yıldır bu işi yaptığım için tanımlayıcı ilk kelime olarak herhalde e, bunu söylememde sakınca yoktur. E, aslında reklamdan öncesine dayalıyor benim aslında bu içerik ve e, hikaye anlatıcılığıyla ilgili arayışım. E, ben üniversitede aslında iktisat mezunuyum. Üniversitede e, İngilizce iktisat okudum. E, ama o yıllarda işte e, inan hani mesleği yapmayacağımı dakika bir, birinci gün hissetmiştim ve bir arayışa girmiştik. E, okulda devam mecburiyeti de yoktu zaten o dönemler içerisinde. Bir gün bir afiş gördük kantinde, işte tiyatro kulübü e, oyuncu seçmeleri. Olur mu? Yapabilir miyiz? Yapmaz mıyız? Hiç hayatımda tiyatroda yapmamıştım, bilmiyorum ama işte e, kız arkadaş bulabiliriz. Değişik ortamlar olabilir vesaire gibi böyle hani canımız sıkılmaz en azından eğleniriz dedik ve gittik e, iki arkadaşla birlikte. Şimdi o ikinci arkadaşla şu anda ajansta ortağız bu arada.
Mükemmel.
O yıllara dayanıyor. Sonra üçüncü ortağımızı da yine o tiyatro kulübünden bulduk diyebilirim. <laughs> e, İsmail ve Murat. E, o süreç içerisinde aslında şeyle, hikaye anlatıcıyla aslında birazcık e, orada tanıştım diyebilirim. Çünkü kendi oyunlarımızı yazmaya başladık. Daha sonra yine üniversitedeyken çok değişik işler yaptım. İşte kukla oynatıcılığı, pandomim, e, animatörlük bir tatil köyünde, e, Türk Hava Yolları'nda stewardlık vesaire gibi hani durmadan bir şeyler, aynen hep bir şeyler yaptık.
Hep hikaye anlatımı ve iletişim içinde.
O dönem içerisinde daha da güzel bir şey oldu. Bizi bir tık daha reklamcılığa ve yaratıcılığa yakınlaştıran e, bir yazar grubu oluşturduk yine bu bahsettiğim arkadaşlarımla birlikte. E, bu yazar grubuyla birlikte e, televizyonlara içerik e, üretmeye başladık. E, televizyon e, dizileri, show programları gibi pek çok içeriğin içerisinde aslında hani binlerce, on binlerce sayfa e, içerik yazmış bir halde mezun olduk. E, sonrasında da aslında reklamcılığa oradan e, bir direksiyon kırma e, tabir edilebilecek bir şey oldu. O günden bugüne de reklamcıyım.
Şahane.
Teşekkür ederim.
Şimdi mesela bu dönemde birisi reklam ajansına girmek istese, aradığınız özellikler nelerdir? Nasıl sizce dışarıdan birisi, daha hiç bu işe girmemiş birisi, stajyer olarak veya maaş olarak başlayabilir?
Çok fazla göz önünde bir meslek aslında bu. Çekici bir meslek, cool tabir edilen bir meslek. Dolayısıyla aslında sadece iletişim fakülteleri, edebiyat fakülteleri, reklamcılık bölümleri, e, tasarım, grafik gibi e, bölümler değil, aslında herkesin ilgisinin olduğu bir sektör burası. Dolayısıyla çok fazla insan arzı var ve çok talep alıyoruz aslında şeyden. E, farklı sektörlerden, farklı know-how'dan gelmiş insanlardan çok fazla aslında e, talep alıyoruz. Dolayısıyla ajansın içerisinde kapısına E, geldikten sonra, adımını attıktan sonra aslında insanlar için çok önemli bir süreç başlıyor. Yani tavsiyem şu olabilir. Herhangi bir ajansa daha üniversitede okurken, devam ederken mutlaka bir temas edin, girin içinden ve oradan çıkmamaya çalışın. E, onu da söyleyebilirim. Daha da önemlisi hani oraya girdikten sonra da e, bir tortu bırakın derim hep ben bize gelen stajyerlere, yeni mesleğe girenlere. E, o tortu da şu olabilir yani hani e, ben işte X, e, Onur diyelim. E, Onur arkadaşımızın geldiği noktada üç sene sonra ben Onur'u hatırlamam gerekiyor. Benim veya ajanstaki işte bağlı olduğu kişinin hatırlaması gerekiyor.
İz bıraksın, bir şey yapsın.
İz bırakması gerekiyor. Yani Onur aynen.
Onur olsa halleder desin diyelim mesela.
Ya da işte Onur çok çılgındı. Onur çok iyi dans ederdi. Onur'un sesi güzeldi. Ee, Onur uyurdu günün ortasında falan. Hani bir şeyle tortu bırakması lazım.
Hı hı.
Tabii ki çok çalışkandı. En güzel tortulardan biri. Yaratıcı olması başka bir şey. E, dolayısıyla e, kapıya gelmek zor, içeriye adım atmak zor. Attıktan sonra da hakikaten e, o kadar şeyin içerisinde, rekabetin içerisinde e, orada kalmak, tutunmak da ayrı bir zor. E, o yüzden bunların hepsi aslında süreç içerisinde hepsinde kendini tortu olarak e, karşıya, üste, sağa, sola kabul ettirmesi gerektiği için hakikaten şey bir süreç, zor bir süreç.
Hı hı.
Allah yardımcıları olsun. Biz elimizden geldiğince yardımcı oluyoruz gençlere ama e, tabii ki yani bir tek başımıza bir ajans olarak çok fazla insan kaynağı doğuramıyoruz bu anlamda.
Evet. <laughs> Eee, şimdi şey konuşmak istiyorum birazcık da yapay zeka konusuna girelim istiyorum.
Olur.
Eee, iki bin yirmi beşin yılbaşında bir tane içecek markası çok büyük bir reklam yaptı. Yani çok büyük etkisi olan bir reklam yaptı. Ve artık bundan sonra reklamlar çekilecek mi? Eee, reklam yazarlarına ihtiyacımız var mı gibi bir sürü şey konuşuluyor yaklaşık yedi aydır, sekiz aydır. Eee, siz bu konuda ajans olarak neredesiniz? Eee, siz kendi bireysel olarak ne düşünüyorsunuz? Onları merak ediyorum.
Yani yapay zeka aslında benzetmek gerekirse bir büyüteç gibi bir şey aslında bakarsanız. Yani içi boş bir şeye büyüteç tuttuğunuzda o boşluğu daha büyük görürsünüz. Ee, ama bir fikir varsa, iyi bir fikir varsa ortada, e, o öyle bir destekler ki yapay zekayı doğru tool'ları kullanıyorsanız aslında işi büyütürsünüz. Dolayısıyla biz yapay zekayı temel yaratıcılığın çıkış ve start noktası olarak görmüyoruz. Yapay zekayı aslında destek bir tool olarak görüyoruz. O bizim böyle bakışımızı, görüşümüzü, e, zamanımızı falan daha hızlı kullanmamızı, daha e, arttırmamızı pardon <laughs> e, sağlayan bir şey.
<laughs> Önemli değil.
Dolayısıyla e, yapay zekadan korkmuyoruz. Onunla birlikte e, hareket etmeye çalışıyoruz, içinde olmaya çalışıyoruz o geminin, o trenin. E, dolayısıyla içerideki süreçlerde de yapay zekayı yoğun kullanıyoruz. E, bahsettiğin gibi reklam filmleri artık yapılıyor yapay zekayla. Devasa bütçelerin yerine çok daha uygun maliyetli tabir edilen, biraz bence orada da algısal bir hata var ama e, şimdi daha yeni e, herhalde bunlar düşünülüyor.
Kesinlikle ona katılıyorum.
Çünkü işte atıyorum prodüksiyonların bugünün rakamlarıyla günlük üç milyonlar, beş milyonlar seviyesinde olduğu bir dönemde e, on günde çekilecek bir işi yapay zekayla Tabii ki daha ucuza mal edersiniz.
Hı hı.
Ama henüz daha tool e, sizi e, o berraklıkta, o güzellikte final bir şeye götürmüyor. Yani o craft kısmı hala e, eksik. Dolayısıyla senin gibi çok iyi yönetmenlere hala ihtiyacımız var.
Teşekkür, estağfurullah.
Yani o şeyin bile başında, o promptların başında senin olmanla benim olmam arasında büyük fark var. Yani hani yapay zeka okey her şeyi yapabilir ama onu yönetecek kişinin e, yapay zekayı çok iyi anlıyor olması ve onu çok iyi direkte ediyor olması lazım. Orada şeye dönüşüyor aslında, hani çok iyi Photoshop kullanmayı bilen birisi e, eğer e, iyi resim yapamıyorsa, güzel sanatlar mezunu değilse vesairesi, tasarım gücü, tasavvur gücü yoksa e, sadece teknik bir grafiker ve elemandan öteye geçemez. Onun gibi bir şey aslında.
Evet, söylediğinize katılıyorum. Şu anda yapay zeka, yani Türkiye'de bu yüzde yüz derecesinden şöyle bakılıyor. Doğru bu bilmiyorum. Sizin görüşünüzü almak isterim. Ya biz bunu bir milyona çekecektik de elli bin liraya hallettik gibi bir durum var. Yani daha ucuzlaştırdık işi. E, o sayede yapabildik konumuna geldi. Ama halbuki o kadar bağırıyor ki o iş.
Evet.
Ben çok ucuz bir işim diye. Yani e, ben böyle düşünüyorum ama aslında orada bir de şöyle bir şey başladı. Yapay zeka ile klipler, bir şeyler çekilmeye başladıktan sonra en uç şeyler, işte atıyorum Galata Meydanı'nda bir sumo yürüyor falan. <laughs> Yani yapay zekayım diye bağırıyor. Halbuki orada atıyorum madem dönemsel bir şey yapıyorsun, e, Cumhuriyet döneminden bir şeyler koy o zaman yani onu görelim yani. Bizi sırıtmasın zaten, doğal gelsin bize ama biz bak sumoyu da getirdik, onu da yaptık, işte gökyüzünde araba gidiyor falan. O zaten mantıksız geldiği için e, bilim kurgu değilse tabii ki e, ucuzculuk ve biz kuş konduruyoruz, bir ispat, bir ego şeyi başladı yani.
Aynen.
Yurt dışındaki örneklere bakıyorum, bir bar sahnesi çekilecek. Adamlar alkolleri sadece değiştirmişler. <laughs> Yani kimse anlamıyor yani onu yapay zeka ile yapıldı. Halbuki o barı dizmeye kalksan tabii ki maliyet ama doğru konumlandırmak bizde daha tam çalışmıyor diye düşünüyorum. Ee, tabii bizdeki maliyetler şu an yurt dışından da pahalı maalesef. Söylediğiniz gibi beş milyon on milyon oldu günlük reklam setleri. Orada e, iyi filme ihtiyacımız neden var diye sormak istiyorum. Var mı ya da?
Yani evet, hani reklam sektörü için e, iyi filme ihtiyaç var. Yani filmin mecrasına bakmak lazım. Şimdi eskiden reklam filmi dediğimizde tabii ki televizyon hala ana mecra. E, hakikaten e, prestijli bir mecra ve yaptığınız işi, ürünü güzel gösteren bir mecra. Bir de inandırıcılığı da daha hala yüksek halk nezdinde. E, ama e, yaptığınız şey aslında bir on altıya dokuz olabilir, dörde üç olabilir ve kare bir e, Instagram e, postu da olabilir. Dolayısıyla orada bir video yaratıyorsunuz ve o videonun e, bir reklam filmine e, dönüşebilmesi için aslında büyük bir fikre ihtiyacınız var. Mesela yine yapay zekaya bağlarsak hala duyguya hitap etmemiz gerekiyor. Hala insana hitap etmemiz gerekiyor. İnsanız çünkü. E, herhalde şu anda o seviyede değildir. İnşallah da çok bizi böyle challenge edecek bir seviyeye gelmez yapay zekanın o noktası. Çünkü duyguları harekete geçirmek kolay değil. Bunun için de hakikaten o insanın e, dokunuşuna ihtiyaç var. İyi film, büyük film İyi reklam filmleri de aslında tam da işte doğru içgörüden, doğru hedeflemeden ve doğru hikaye kurabilmekten geçiyor. O zaman işte tüketicinin duygusunu yakalayabiliyorsunuz, kendinize bağlayabiliyorsunuz. Satışsa hedefiniz satışa yönlendirebiliyorsunuz veya işte bir duygu yaratmaksa hakikaten onu yönetebiliyorsunuz. Çünkü temel bir şeyiniz var, süreniz var. Yani ne kadar işte en fazla bir dakika olsun. Bu süre içerisinde hakikaten saniye başladığı anda e, bir de tüketicisi o motivasyonla izlemiyor ya, hani bin tane reklam filmini veya story'nin arasından, Reels'ın arasından bir anda bir markalı bir şey çıkıyor veya televizyonda işte X, X, Y reklamlarından sonra sizin reklam filminiz çıkıyor. E, çay içiyor olabilir, affedersiniz tuvalete kalkmış olabilir o sırada. E, sizin bir şekilde onu birinci saniyeden itibaren yakalamanız lazım. Bunun matematiği hakikaten ancak şu anda hani e, bir deneyimle kurulabilir. Doğru hikayeyi ördüğünüzde büyük de filmi, fikri de yarattığınızda büyük filmde çekersiniz senin gibi iyi yönetmenlerle.
Ya, teşekkür ederim.
<laughs>
<laughs> Yapay zekanın dost mu düşman olduğunu mu genelde merak ediyoruz. <laughs> Eee, bence nasıl bakarsak o şekilde olması gerekiyor. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Kesinlikle, yani yapay zeka aslında hani ev arkadaşınız gibi bence. Evdeki arkadaşınız gibi, yani hani etrafı toplat, toplamayan, dağıtan bir arkadaşınız varsa hani çok iyi sohbetiniz de olsa çok mutlu etmez sizi oradaki durum. Dolayısıyla aslında e, sizin etrafınızı, hayatınızı derleyecek, toparlayacak bir şekilde kullanırsanız yapay zekayı e, bence dost. E, ikinci noktası da yapay zeka e, rutin şu anki mevzuda aslında hani korkulacak bir şey mi noktasında rutin işlerinizi yüklediğiniz çok iyi bir yardımcı bence.
Hı hı.
Bir kere hani yükleyebileceğiniz çok iyi bir yardımcı. Ee, onun dışında hakikaten o insan dokunuşunu, zekayı, o parıltılı e, insanları etkileyecek fikri sizin bulmanız gerekiyor zaten. Dolayısıyla hani copy paste işlerde yapay zekayı günlük rutin işlerinize destek olarak kullanabilirsiniz.
Hı hı.
Ee, mesela eskiden şey vardı, biz reklam çalışırken hani o zamanlar internetin bile olmadığı yıllar. Ee, evet o kadar eski reklamcıyım. <laughs> Ee, archive dergiler vardı. Mesela hani baktığımızda hiçbir konseptle bağlantılı olmayan iş, ilan ve görsel vardı ve onları sayfa karıştırırken bir şekilde bir yerden bir şeyle esinleniyorduk onun içerisindeki. İşte bir renkten, bir fonttan veya işte bir cisimden kullandık ya da bir fotoğraf açısından etkilenip aslında kendinle ilgili o müşterinin sana dert olarak bıraktığı iş fikrini bulup üretebiliyorduk oradan. Şimdi de aslında yapay zekada aynı şey var. Yani orayı sohbet arkadaşı, evde işte brainstorming'i beraber yaptığım bir e, yaratık olarak, <laughs> arkadaş olarak kurgulayabilirsin. O zaman da gayet keyifli.
Bir şeyleri keşfettiğimiz belki.
Aynen beraber keşfettiğin, o yolculukta sana destek olan, önünü açan, sağını solunu toparlayan, e, araştırma konusunda mesela çok e, İyi bir bence mecra. Çünkü mesela yap- pek çok araştırma şirketinden pek çok data akıyor bize.
Hı hı.
Ee, onları böyle hani yüzlerce sayfalık datalar. Mesela strateji ekibi o dataların tasnif edilmesi, özetinin çıkarılması vesaire gibi iç görünümün oradan doğru şekilde çıkarılması gibi noktalarda yapay zekadan çok yararlanıyor. Bu bize zaman açısından faydalı oluyor.
Tam bir tool oluyor orada yani.
Tam bu tool oluyor, evet.
Evet.
Destek ya, dost bence yani, hani korkmayın hey.
Ajansların markaları biraz daha yönetmesi gerektiği bir dönemdeyiz.
Evet.
Çünkü onlar biz, Aa, bu daha makul olmuyor mu kafasından daha kaliteli, daha uzun vadede size fayda getirecek bir şekilde kullanılıyor olması gerekiyor. Sizin sanırım onlara daha çok anlatmanız gerekiyor. Çünkü markadan gelen hep şu şekilde bir şeyler dönüyor bize. İşte bunu buradan yapay zeka ile çözsek olmaz mı? Hayır. Arkada işte bir green box, bir görsel efekt, bir panel, bir şey olması gerekiyor. Ee, onun yerine yapay zeka ile hemen çözebileceğini düşünüyor. Halbuki o o kalitede değilken onu oraya koyduğun anda filmin zaten çok daha aşağı iniyor yani.
Aynen. Yani yapay zekayı mantıken e, zaten hayatımızdaki destek mecrası olarak görmemiz lazım. Ama onu kim kullanıyor? O çok önemli. Yani şimdi o filmi ben seninle çekmem başka, işte kendim yapmam başka. Senin gözün, çünkü sino, sinematografik yaklaşımın, hikaye anlatımın, onu e, tüketiciyle, insanlarla buluşturmayla ilgili olan deneyimin, know-how'ın e, ne bende var, işte atıyorum ya da ses mühendisinde var ya da e, işte ajanstaki yazarda var. Benim seninle çalışmam lazım. Dolayısıyla senin orada kaşenin yüksek olması lazım. Çünkü oradan aldığın sadece beş altı tool'un, yapay zeka tool'unun e, aylık aidatını ödemekle bitmiyor bu iş.
Tabii.
Yani onlar hakikaten herkes alabilir, sen ben hepimiz alabiliriz ama onu kim yönetecek, kim yapacak? Oradaki sound design'ını, e, müziğini, müziği de orada yapıyorlar artık e, biliyorsun e, çoğunlukla.
Hı hı.
E, onları kim yönetecek? Oradaki ışığı, o setup'ı işte bunları kim yapacak? Bunların bence kaşelerinin gittikçe evet prodüksiyondan e, feragat ediyor. İndirim anlamında hani daha uygun maliyetli bir şeylere geliyor olabiliriz ama e, bunu yapanların değerinin daha yüksek olması lazım.
Hı hı.
Dolayısıyla ayrışım bence orada olmalı. Daha çok bence e, yönetmenlerin, yaratıcıların daha çok para kazanması gerekiyor. Çünkü zaten genelde sektörün en büyük derdiydi o. Prodüksiyon anlamında söylüyorum. Türkiye zor dönemlerden geçiyor. Her şey çok pahalandı. Hiçbir şeyin e, fiyatından emin değiliz. Pahalı mı, ucuz mu, bugün mü alsam yarın aldığında çok mu yükselir vesaire gibi durumdayken e, prodüksiyon maliyetleri de çok yükseldi. E, onlar da tek tek kalemlerden oluşan bir büyük bir Excel'in sonunda bir dip rakamla e, müşteriye gidiyor. Ve müşteri ondan sonra diyor ki şuna kesik atalım demiyor da toplam rak- rakama bir kesik atalım, indirim alalım vesaire diyor. Orada ne oluyor? Muhtemelen prodüksiyon yapımcıları geliyorlar sizlere diyorlar ki neyi kısabiliriz? Kısılacak her şeyi kısıyorsunuz. Belki yönetmenler, yönetmen yardımcıları, işte asıl oradaki yaratıcı ekip tamam benim de kaşemi kıs diyebilir. Yani diyordur.
Önce yaratıcı ekipten kesiyor nedense.
Ya da tam tersi mi?
<laughs> Evet.
Evet, eyvah. <laughs> Bunu biliyor olsaydık daha az e, vicdansız davranırmışız size.
<laughs> Yani şöyle ki, e, yani yönetmenler de bence yani yaratıcı ekibin bir parçası, büyük bir parçası.
Tabii.
Şu anlamda söyledim. E, yani kaşelerin dengesizliği şu anlamda, yönetmenler her gün ya da her ay film çekmemeli bence. Çe- yani çekmesi çok güzel ama yani çekmemeli. Bir projeye çok odaklanıp onu ne kadar iyi hale getirebilirim dediğin zaman zaten bir şeylerden ilham alman gerekiyor. Önceki işleri izlemen gerekiyor. Daha ileride bu iş nasıl sürdürülebilir bir halde kalabilir diye düşünmek gerekiyor. Dediğiniz gibi işte bunun için belki yurt dışında bir yere gitmen gerekiyor. Onunla alakalı bir, atıyorum, bir otomobil markası çekeceksiniz. Oranın müzesine gidip reklam çekmekle e, bilgisayardan bakıp reklam çekmek arasında bile çok büyük fark olduğunu düşünüyorum yani.
Çok.
Ama bu zaten artık çok ütopik bir duruma geldi yani.
Biraz, biraz evet, oraları artık.
<chuckles> Çünkü ben e, üniversite döneminde iki bin, e, iki bin onların başındayken şöyle şeyler vardı. Cannes'da Shots'tı galiba, tam hatırlamıyorum. Böyle bir D V D serileri gelirdi bize.
Hı hı hı. Aynen.
Onları biz izlediğimiz zaman ya ne kadar acayip reklamlar var, bunlar nasıl yapılıyor diye anlamakla geçiyorduk zaten. Yani bunu sadece öğrenciler değil, yani yönetmenlere soruyorduk, onlar da anlamıyorlardı bir kısmı. Yapımcılar, ajanslar, böyle bir ya bir klip vardı atıyorum, e, o nasıl çekilmiş, onun üzerine kafa patlatılıyordu yani. Şimdi genelde bir şeyler seyrettiğiniz zaman böyle bir hissiyat kalmıyor. E, yapay zekaya yapılan, sürüklenen bir kısım var, tamam orası o yapıyor ama bu işin o gizemi de birazcık koptu galiba diye düşünüyorum.
Aynen. Aynen yani bizim e, mesela o bahsettiğin yurt dışındaki acayip işler hani bize göre çok acayip ekiplerle, çok acayip planlamalarla, çok acayip sürelerde yapılan şeyler. Bize göre acayip çünkü e, onların işte altı ayda yaptıkları işi, üç ayda yaptıkları işi biz yirmi günde yapmaya çalışıyoruz hep birlikte.
Evet.
Yani hani genellikle de size patlıyor. <laughs> Yani hani prodüksiyona ve e, yönetmenlere patlıyor genellikle mevzu. Çünkü son güne kadar onay alamıyoruz veya işte şu kampanya var eyvah yetiştirmemiz lazım deyip pazarlama ekipleri bize baskılıyor. Biz bir şeyler yaratıyoruz. Hop sizleri arıyoruz. Hadi işte tamam çok güzel iş. Sen de çok heyecanlanıyorsun. İşte tamam tam çekeceğim iş diyorsun. E, süre ne kadar? on gün, işte beş günde post prodüksiyon, üç beş günde on ay desen yirmi günde yayına giriyorsun. Ama senden beklenen, gösterilen muhtemelen işler değil mi? Hani altı aylık, üç aylık, dört aylık prodüksiyonları sana gösteriyorlar.
Tabii tabii.
Ve bütçeler de tabii ona.
Yani şey de çok acayip geliyor bana. Mesela bir proje hazırlıyorsunuz, tam sunum hazırsınız, yayınlanacak, herkes çok memnun. Gündem değişiyor.
Ya o da acayip bir şey.
Yani <chuckles> diyorlar ki işte bu olay bitsin öyle yayınlayalım filmi. O olay bitiyor, tamam tam yayınlayacaksın, hop başka bir şey oluyor. Ya o gündem de sürekli bitmediği için yani belirlenen bir gündem var, onu ayrı tutuyorum ama bir de doğal felaketler bilmem neler bir sürü şeyler. Türkiye çok garip dönemlerden geçiyor. Özellikle bu son yangınlardan dolayı çok üzgünüz.
Maalesef evet. Maalesef.
Ee, senin yapacağın işin de oradaki nokta atışını da kaçırabiliyoruz bazen. Bunlardan dolayı, çok fazla gündem değişmesinden dolayı diye düşünüyorum.
Yani işte ben ilk reklamcı olduğumda bir ajansta çalışıyordum. Patron şey demişti öyle. İşte on yılda bir Türkiye'de kriz olur falan demişti.
Şimdi hani o işte beşe düştü, üçe düştü, senede bire düştü.
Her gün. Her gün oldu şu anda.
Şimdi her gün yeni bir şey çıkıyor.
Evet.
Yani hani Türkiye için demiyorum sadece bunu, dünya da acayip bir durumda.
Tabii tabii.
Dolayısıyla hani bu gündemin içerisinde bizlerde de hani bir e, structure'ı olan bir düzgün bir iş yapmaya, iş akıtmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Hakikaten çok fazla optimizasyonu e, yapmak zorunda kaldığımız bir dönem, dönem oluyor.
Değişiyor.
Biraz zor bir dönem yaşıyoruz ama yapacak bir şey yok.
Evet. Ada- biz adapte oluyoruz.
Biz, biz Allah'tan adaptasyon, heh, adaptasyon kabiliyeti çok güçlü olan bir e, topluluğuz.
<laughs> Bravo.
E, bir güzel tarafımız da bence toplumsal hafızamız da çok hızlı değişiyor. Çok çabuk unutuyoruz.
Evet.
Yani çok büyük şeyleri çok hızlı unutuyoruz. İyi mi kötü mü bilmiyorum. Ama en azından hani e, anı yaşamaya günün terminolojisiyle mecbur bırakıyor sistem bizi.
Ona dönüştü birazcık. Evet. Biraz evet dediğiniz gibi carpe diem oldu bütün ülke yani.
Ha, biraz öyle oldu.
Çünkü eskiden insana daha çok böyle atıyorum büyük şirketler kurayım, evler alayım, arabalar alayım böyle bir şeydi.
Tabii.
Şu anda o bir kesim kesinlikle alamayacağını anladıktan sonra bütün kafeler, barlar olduğu gibi anını yaşayan insanlara <laughs> dönüştü.
Evet, evet, evet.
Ee, bu belli bir kesimde yaratıcılığı da arttırdı. Yani her negatif etkinin bir de pozitif dönüşü de oluyor. Ama yani günün sonunda bir şey yaratmaktan keyif alan insanlar azaldı ve bir şey tüketmekten mutlu olan insanlar arttı. Bu unuttuğumuz için, bu unutkan bir toplum olduğumuz için.
Çok doğru.
Bir de şunu araya ekleyebiliriz. Ee, yapay zeka ile ilgili şöyle hukuki süreçler geliyor. Şimdi müzikler yapılıyor, grafikler yapılıyor. Fakat bunun telif hakları da var. Yani müzik belli müzisyenler tarafından yıllarca yapılmış, telif hakları ödenmiş.
Evet.
Diyor ki işte şu şarkıcının şu şarkısıyla bu şarkının, bu şarkıcının bilmem nesini toplayıp bana bir şarkı yap. Yapıyorsun. E adam diyor ki benim sound'umun aynısı yani. Artık şu da dönüşecek. E, siz hangi promptlar yazdınız bize göstermek zorundasınız. Yani eğer bir kişinin ismi ya bir grubun ismi ya da bir şarkıcının ismi, bir söz yazarının ismi referans gösterirse.
Referans gösterildiyse değil mi? Ya da bir bir oyuncunun yüzü referans gösterildiyse.
Bravo.
E, şimdi tabii öncelikle şey oluyor. Bir şey bir, bir şey çıkıyor ortaya. Sonra peşinden hakikaten bununla ilgili bir dağılma süreci yaşanıyor. Herkes her yerinden onu çekiştirip bir şekilde e, fırsatlar yaratıyor veya açıklarını bulup bir şeyler yapıyor. Sonrasında da peşinden işte birilerinin toparlaması gerekiyor. İşte bu da onlardan biri e, olması gerekiyor. Biraz bayağı boşluk var. Çünkü biz yapay zeka ile ilgili bir şey yaptığımızda e, marka bize sorular soruyor işte hani tamam işte bu adamın suratını yarattınız, ettiniz, bunu kullanıyorsunuz. Arkada bardan işte geçen adamlar var, işte orada birisi kahve içiyor vesaire. Bu adamlar kim? Çok gerçeğe benziyor. Acaba birisi yarın öbür gün bu yayınlandığında bize dava açar mı? Beni kullanmışsınız der mi vesaire gibi. Şimdi iniyorsunuz, giriyorsunuz oradaki küçük küçük yazıların hepsindeki o tool'lardaki yazılara, yasal şeyleri okumaya başlıyorsunuz. Ee, biraz boşluk var hakikaten. İşte diyor ki on tane yirmi tane yüzden ortalama bir yüz oluşturuyorum ama hani yani bilemiyoruz ki insanoğlu insanoğluna benziyor.
Evet. <laughs>
Sokakta birini gördüğünde bana çok benzeyen insanlar var mesela. Ee, sana benzeyen o kadar göremedim. Çünkü hani dövmelerle, ayakkabılarla sen kendini <laughs> kurtarıyorsun.
Biraz kurtarıyorum <laughs> styling'den.
Benim ama yani hiç şansım yok.
Ee, yani şey o promptlar ya zaten genelde suçlar işlenir sonra cezaları yaratılır.
Aynen.
Yani o yüzden önce herkes boş bulduğu yerden topladığını topluyor, sonra kanunlar geldikten sonra işte bu yasak, bu telif hakkı olması gerekiyor dendikten sonra sanırım biraz daha rayına oturacak gibi geliyor.
Evet. Biraz da hazırlıksızdı bence dünya. Hani böylesi bir, bir inovasyon hakikaten sindirilmesi, kabul edilmesi zor bir şey. Yani çağlar boyunca bir sürü şey icat edildi.
Evet.
Yani tekerleğin icadı gibi değil bu. Yani çok büyük bir şeydi ama bir anda her şeyi değiştirecek bir şey bu aslında.
Çok daha çok daha büyük. <chuckles>
Dolayısıyla e, hazır da değildi yani bir sürü şey. Ne olduğunu da anlamadık. Anlamakta da zorlandık başta.
Ben mesela yeni kuşak olmak istemezdim şu anda. Hepsi anksiyete sahibi oldular. Bir meslek yapmaya çalışıyorlar, edinmek istiyorlar.
Evet.
O meslek gidecek. A, panikliyor, başka bir şey mi yapsam? Çünkü şimdi biz belli bir hayat tarzı kurduk kendimize. Görsellerimizi atıyorum, siz kaleminizi geliştirdiniz. Eee, fakat benim yapay zeka yapacağım bir işi benden alırsa ben onu e, evrilip başka bir şeye dönüştürecek hale geldim. Fakat yirmilerimin başında olsam büyük anksiyete herkes. Yani ne yapacağım, bu tıp okuyacak. E artık gerek yok. Raporu upload ediyorsun e, ChatGPT'ye, sana bütün olacak şeylere ve çok iyi çalışıyor yani.
Aynen. Tedavi de söylüyor aslında yani.
Tedavine kadar söylüyor ya, o zaman <chuckles> yedi yıl okuyacak, doktoralar yapılacak, profesör olacak insanlar motive olamayacak, nasıl çalışacaklar? <chuckles>
E, böyle bir kayıp nesil oluşacak galiba.
Evet.
Hani o odaklanma konusunda kayıp nesil olacak. Ben ne olacağım diyecek bir nesil olacak ama hmm, rehberlik noktası her zaman bence bizim ülkemizde dertti. Yani ben lise ikiye kadar mimar olacağım, işte mühendis olacağım falan, işte inş- inşaatçı bir aileden geliyorum. Öyle düşünürken bir anda dedim ki benim hayatım inşaatlarda geçti ve ben hayır başka bir şey yapmam lazım falan deyip sıfır bir e, hikayenin içerisinde kendimi tekrar buldum.
Hı hı. Hiç keyif almıyorum.
İşte ne var? Türkçe matematikten girebilirim. E, işletme, iktisat vesaire. Oradan her şey olunuyor gibi böyle bir mevzuya girdim. Şimdi hani e, insanların da hayatlarında böyle dönemler olabiliyor. Şimdi bir neslin hayatında böyle bir dönem var dediğin gibi.
Kesinlikle öyle.
Koca bir nesil öyle. Allah'tan benim oğlan biraz şanslı. on dört yaşında şimdi. Hani en azından bir o tuğlaların içerisinde doğmuş gibi düşünüyorum.
Bir de hani yirmilerde olsa şu an daha büyük seçimler yapmak zorunda kalacak.
Daha evet.
Biraz daha hakkı var ki şu e, A I falan ne olacak biraz daha oturacak gibi geliyor. Çünkü o kadar yeni ki yani.
Evet. Yani benim buradaki görüşüm şu. Yani kendi hayatımda da onu yaşadım. Senin de hayatını az çok biliyorum. Tamamen şöyle bakıyorum olaya. Deneyim gözüyle bakıyorum. Yani izleyeceksin, e, dinleyeceksin hem insanları hem hayatı hem içerikleri her şeyi e, ve deneyimleyeceksin.
Hı hı.
Bu üçünü yaptıktan sonra zaten e, kova doluyor. Yani hani beyni bir boş kovaya benzetirsen doluyor. Dolduktan sonra zaten hayat sana bir şeyler sürekli karşına e, alternatifler çıkaracak. Çıkıyor. Orada aslında o dolu olan kovanın içerisinden e, O deneyimlerden ha diyorsun bak bu bana yakın geliyor, ben bunu seviyorum ve ben bunda iyiyim.
Evet.
Galiba da böyle bir şey yaparsam benim için çok iyi olur deyip seçeceksin ve yürüyeceksin. Yoksa hani e, çok tek yönlü gittiğinde bu hayat artık tek yönlülüğü asla kabul etmiyor, kaldırmayacak ve olmayacak.
Kesinlikle.
Orada rutin ve e, çalışan asker haline gelirsin orada. Hizmet sektörünün içerisindeki hani hiç bitmeyen bir sektör olacağı için söylüyorum inşallah. O Tesla'nın e, en son mısır dolduran robotunu gördükten sonra o da bitebilir gibi düşündüm.
Hı hı.
E, dolayısıyla öyle bir malzeme haline gelmek, yani yapay zekanın seni yönettiği bir malzeme haline gelmek e, çok daha olası. O yüzden aslında kendini ne kadar deneyimle, e, dinlemeyle, izlemeyle doldurursan o kadar e, gelecekte ne yapacağını bilen, e, kendi yolunu çizebilecek bir hale gelebilirsin diye düşünüyorum. Gençlere tavsiyemiz.
<laughs> Bizim mesela bu podcast fikri de öyle çıktı yani. Sürekli izliyoruz. Ya ne kadar güzel şeyler konuşuyor insanlar falan. Dedim ki yani zaten e, bu yazın, daha doğrusu ilkbaharda başladık. E, yaza doğru bunu e, şey yapalım, biraz daha yüklenelim. Biz de konuşalım bu konuları, çok daha keyifli olsun. Biz de donanalım. İnsanlar neler düşünüyor, birebir konuşalım.
Evet.
Bu podcast fikri de bize oradan geldi aslında yani. E,
Zaten galiba ajans ofise gelmiştin. Henüz ya çektin ya da çekmemiştin.
çekmemiştim daha.
Çekmemiştin onu sohbeti yaptığımızda.
Bütün planlarını yapmıştım ama.
Evet, evet bak inan bunların hepsi gözümde canlanmıştı bana anlattığında.
<laughs> Ben çok planlı bir insanım.
Nefis. Nefis.
Ee, planlar istediğim gibi olmayınca dert etmem. Onu yine olabilecek hale e, törpülemeye çalışırım ki yeter ki anı hattından şaşmıyorsa yapılabilsin diye. Onun için de burada çok uğraştık ama çok değdi yani uğraştığımızda.
Nefis.
Zuhal sağ olsun bize sponsor oldu. Teşekkür ederim buradan Zuhal'e bir kere daha.
Hani buraya gelmek için hakikaten koşarak geldim. Senden önce geldim hatta.
Aa, evet evet. <laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Teşekkür ederim.
Yani bizim buradaki tek tek bir tane keyword'ümüz vardı. Samimiyet. Burada samimi olmayan hiçbir şey olmasın istedik.
Evet, çok güzel.
Olduğumuz gibi konuşalım. Ee, ne düşünüyorsak onu söyleyelim diye. Ya ben şeye çok inanıyorum. Biri size bir şey söylüyorsa hayatta, isterse bu sokaktaki herhangi birisi olsun, esnaf olsun, çok değerli. O bir şekilde sana gelmesi gereken bir söz ve sen onu eh deyip geçebilirsin.
Evet.
Ya da bir yer, kulağımın arkasında dursun, bir yerde lazım olur dediğin anda mutlaka lazım oluyor bence.
Kesinlikle. O noktada çıkıyor yani hakikaten.
Evet. O zaman Birol, senden bizim podcast'e bir tane know-how bırakmanı istiyoruz. Herhangi bir şey seçebilirsin.
Yani yine reklamcılıkla ilgili bir şey söyleyeyim. Bence hani reklamcı kişi şey olmalı gibi geliyor bana. Teoman olmalı bence. Yani, <laughs> yani reklamcı gerçekten Teoman olmalı.
<laughs>
Neden Teoman olmalı? Yani acayip bir rockstar, daha ilk baştan kariyerini zaten çok iyi kurgulamış. Daha lise yıllarından başlayarak acayip hikaye anlatıcısı. Çok iyi hikaye anlatıyor. Bunun için deminden beri konuştuğumuz o insanı tanıyor, içgörüyü tanıyor, dertleri var. O dertleri anlatmaya çalışıyor. Bir sıkıntısı var, onu anlatmaya çalışıyor.
E, üstüne üstlük sürekli değişen bir Teoman görüyoruz. Yani reklamcılıkta da bu var.
Evet.
Yani sizin hayatla birlikte, yaşınla birlikte, her döneminde birlikte değişen bir Teoman olman gerekiyor reklamcılıkta. Gelişen olman gerekiyor. Yani yine bir şeyler yapmış, yine acayip şeyler. Yani <laughs> aynı şarkıyı bugünkü Teoman söylüyor, bir başka yorumla müthiş oluyor bence. Yani o yüzden hani reklamcılığın Teoman'ı olsun herkes bence. <laughs> Onu söyleyebilirim.
Teoman'ın bir de otantikliğini ben çok beğeniyorum yani bir izleyicisi, dinleyicisi olarak. Abi gitmeyecek misin İtalya'ya bilmem ne Fransa'ya falan. Ya ben diyor Sirkeci'ye gitmeyi seviyorum diyor. Ya orada var ya kazandın sen hayatı yani.
Müthiş.
Müthiş.
Zaten çok eğleniyor mesela.
O samimiyet.
Magazincilerle, sokak röportajcılarıyla müthiş eğleniyor mesela.
Evet.
O da yine az önceki e, hayatın içerisinde olmakla alakalı.
Hayatın içinde olmak.
Hem besleniyor hem de aslında sıfır egolu. Yani belki o hani eski Teoman, hani bizde de vardır ya reklamcılar hani hani cool olalım diye, yani o egolar işte ben yarattım o reklamı vesaire gibi, işte televizyonda görünce ha ha ben yapmıştım.
Kesinlikle öyle.
Ya gereksiz, hakikaten gereksiz. Biz ba- <laughs> çok basit bir şey yapıyoruz. Yani bir ürünü, bir malı alacağız, markalayacağız, işte parlatacağız, tüketeceğiz, sunacağız.
Ya bir de şey çok komik yani. Reklamcı motosikleti diye bir marka var ya. İşte reklamcı e, Jeep'i diye bir marka var. Yani bunları söylemeyeceğim ne olduğunu ama eminim reklam içinde olanlar, aa reklamcı motosikleti ne dediği zaman direkt akıllarına gelen bir model oluyor yani.
Evet. Gelen tabii. O prototip oluyorsun değil mi orada yani hani?
Prototip oluyorsun yani. O işte işte bıyık bırakmalar başlıyor sonradan. Yani o karikatürizeleşiyor ego, egodan. Çünkü herhalde Teoman gibi kendini samimi ifade edemediği için öyle bir şeye dönüşüyor.
Aynen. Muhtemelen.
Bir popstar'a dönüşüyor.
Janralarla böyle. Aynen, aynen.
Günün popstarına dönüşüyor yani.
Aynen.
Birol, konuk olduğun için çok teşekkür ederiz. İyi ki geldin. Çok güzel sohbet ettik. Yapay zekadan branding'i hepsini konuştuk. Çok mutlu olduk. Eline sağlık.
Çok teşekkürler. İyi ki davet ettin. Tekrar görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.